Bak
Ya bu haritada niye drop?
bugün nasıl satacağımı çok merak ediyorum.
Ben de. Ben de sattım az önce. Hello. Aa!
Lan
Herkes fake atıyor. Of pinch ama çok yumuşak.
topa yön vereyim diye uğraştım da topun yanından geçtim bu sefer de.
Boost yok.
Yaparsın.
Is that true?
<laughs>
Okay.
Ben dedim yaparsın diye. İşte
Burada boost yok. Bekliyorum. Gerizekalı. Yok.
ya şu ses ayarını, e, müzik sesini kapatayım. Yani oyundaki. Oyundaki müziklerin şeyini sevmiyorum ya. Spotify engelliyor ya böyle. Karışıyor.
Boost yok. Nice.
Ah adam yukarıdan vurdu. İşte yükleme yapmazsam böyle olur.
Ah!
Lan vurabileceğini düşünmemiştim.
Yaptığım harekete gel.
İşte yükleme yapmadığımız için böyle oldu.
Ay.
Rocket Fence.
Güzel satış yaptım burada.
Satis. <laughs> Allah'ın toksikleriyle karşı karşıyayız ya.
Ah.
Pardon. Ama artık şu fake atan adamlardan o kadar bıktım ki tepki vermiyorum yani.
Ah.
Hiç böyle kurtarmaya çalışmıyorum.
Come shot. Shot.
Of füze gibi.
Lan!
Hah.
Hızlı.
Uzun zamandır böyle şey yapmıyorum ya, girmiyorum ya adamlara. İyice çöpe dönmüş. Zaten çöp gibi. Klasik yani.
Geliyor.
Kanalım kalitesinde bir.
Komedi tufanı oldu yine orada.
<laughs> Nerede?
Bizim kalede.
Ha onu diyorsun. <laughs> Vur bakayım.
Orta.
Onu kurtarırlar her türlü.
Bir daha. Şimdi.
Aa adam bana çarptı bu arada, o gol oluyordu.
Ve bu boncuk geldi şu anda. Harika.
Lan hayır.
No! No! Ben attım. <laughs> Boncuk ben attım.
Evet. Ne diyor boncuk?
Hiçbir şey.
O da iyiymiş.
Hadi lan.
Haydi bakalım Kore.
Haydi bakalım şöyle. O kakları göreceğim ben ya. Oo.
O ayak hareketlerini göreceğim mi?
No no sen yapamazsın onu bro.
Aa.
Demiştim. Değil mi Boncuk? Bak Boncuk bile evet dedi yani.
Ben, ben vurdum topa ya Allah'ım. Çıldıracağım. O B S'te ping düşürme özelliğim var. Ben O B S'e girince pingim olmuyor. <laughs> Bundan sonra hep şey yapayım ya ben.
Orta.
Kayıt ve Türkçe konuşabilirsem.
Kayıt alıyormuş gibi yap.
He, kayıt alıyormuş gibi yapacağım. Hep böyle pingim olmayacak. beş yüz I Q fikir.
Holy.
Hadi. Yavrum benim.
Güzel adam. Adam attı en azından.
Sanki dokunmasa girmeyecekti.
Vallahi ya adam dedi ki yabancı gitmesin.
<laughs>
Boncuk ne oldu lan? He? What? Al. Pas. No ya abi tam ben giderken yapmasın şöyle kötü.
Ah be. Yeteri kadar yükseğe gidemedim.
Yeteri kadar yükleme yapmadım.
Yani yeteri kadar ilk yükleme... Oha! Yalnız top kaleye doğru dönmüştü.
Hmm.
Yanlışlıkla çarptım ama.
Ne? Tabii.
Adam beni patlattı ya. Ha, öbür adam değilmiş. Adam topa giderken patlatmış.
Öbür adam A F K bu arada, yoksa gol yemiştik.
<laughs> Evet.
Aa, pas atıyor sana. Or bana.
Oradan topa vurursam daha kötü olur.
Bırak sende sende. Harika. Ben boost almaya gidiyorum.
Leş gibi vurdum.
Boncuk boost yok.
Hop, çöp gibi bir hareketten sonra
Ben de benden de bir çok. Harika.
bu müthiş bir macera.
Git git koş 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 kaledeyim ben. Git adama kafa at. Tamam boş.
Gerek kalmıyor işte, o yüzden yapmıyorum. Sen de.
Sen de.
Ulan.
Oo.
Sen daha düzgün topa vuruyorsun oğlum. <laughs> Niye bana bırak? <laughs> Geliyor.
Tahmin etmiyordum böyle bir şey ama. Olsun.
Ya çöp gibi oynadığım için bence tahmin et yani.
<laughs> Satis.
Hadi yeter, sıkıldım.